Her gün yeni bir Adobe Illustrator Tool'u öğren. Rectangle Tool, Türkçe adıyla dikdörtgen aracı. Bu aracımızı seçebilmek için araçlar panelinden dikdörtgen ikonuna bir kere tıklıyoruz ve aracımızı seçiyoruz. Aynı zamanda M kısa yolunu da kullanabiliriz. Aracı seçtikten sonra ekranda boş bir alana şu şekilde basılı tutarak istediğimiz şekillerde dikdörtgenler oluşturabiliriz. Aynı zamanda Shift'e basılı tutarak da bu şekilde kareler oluşturabiliyoruz. Eğer Alt'a basılı tutarsak da merkezi sabit bir şekilde dikdörtgen veya karelerde oluşturabiliriz. Shift'e ve Alt'a beraber basılı tutarsak bu şekilde merkez odaklı bir kare oluşturuyoruz. Bunlar dışında aracımız seçiliyken ekranda boş bir yere bir kere dokunursak karşımıza yine bir özelleştirme penceresi geliyor. Buraya mesela 500'e 500 bir ölçü girebiliriz ya da şu zinciri deaktif edip genişlik ve yüksekliği kendi istediğimiz gibi bu şekilde gireriz. Ve tamam dediğimiz zaman bu şekilde bir dikdörtgenimiz oluşmuş olur. Sıradaki aracımız Rounded Rectangle Tool.